Merhabalar değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok faydalı bir sabundan bahsetmek isteyeceğim. Bu sabunumuzun adı argan sabunu arkadaşlar. Sizler de evinizde argan sabunu ile birçok bakım yapabilirsiniz. Saçınıza, cildinize çok faydalı bir sabundur kendisi. Bugün sizler için bu sabunu anlatmak istedim. Daha önceki videolarımda da birçok bakım ürünü olarak sabunlardan bahsettim. Şimdi organik olan, yani özellikle organik argan sabunlarını tercih etmenizde fayda sağlayacaktır. Organik sabun çeşitleri yüz temizliğinde, saç temizliğinde, vücut temizliğinde ve hatta ev temizliğinde sıkça kullanılan en doğal temizlik ürünlerinden bir tanesidir. Özellikle kişisel temizlik açısından içerisinde hiçbir şekilde kimyasal bulundurmayan organik sabun çeşitleri derinliğine cildi temizleyerek aynı zamanda besliyor. Evde ağır kimyasallar yerine bebeğe alerji vermeyecek ürün olarak bitkisel sabunları tercih edebilirsiniz. Örneğin halı silmek istiyorsunuz, bitkisel sabunlardan yardım alabilirsiniz. Ya da bebeğinizin çamaşırını yıkayacaksınız. Yine aynı şekilde argan sabunuyla yıkayabilirsiniz. Organik ürün seçeneklerini tercih etmek için doğal sabun kullanmak daha sağlıklı olacaktır. Özellikle koku ve aroma katmak için birçok sabuna insan sağlığına zarar verebilecek içerikler sağlık açısından oldukça zararlıdır. Bu sebeple de organik sabun tercih etmeniz başta vücut ve yüz temizliği olmak üzere birçok alanda daha sağlıklı bir tercih olmaktadır. Argan sabunu doğal sabunlar içinde belki de en popüler organik sabun olarak karşımıza çıkmaktadır. Buna sebep olan en büyük faktör ise elbette argan sabunun faydaları arkadaşlar. Argan sabununun cilt için oldukça faydası olmaktadır. Cilt temizliğini sağlamak, saç bakımı yapmak ve cildi nemlendirmek için kullanılır. Saç ve ciltteki nemlendirme etkisiyle popülerliğini kazanmış organik argan yağı ve sabunu bol miktarda bulmanız mümkündür. Biliyorsunuz ki birçok kişi saç bakımı yağı olarak argan yağından yardım almaktadır ya da argan şampuanlarını tercih etmektedir. Yine cilt için, cilt parlaklığı için, yaşlanmayı geciktirmek için yine aynı şekilde argan sabunundan yardım alabilirsiniz. Doğal sabunlar içerisinde argan sabunu gerçekten çok tercih edilen organik sabun çeşitleri arasında yer almaktadır. Alkol ve renklendirici içermez, koruyucu maddeler içermez. Bu yüzden argan sabunu rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Argan sabunu akne, sivilce gibi sorunlar yaşıyorsanız cildinizde gerçekten fayda sağlayacaktır. Sadece göze değil sağlığa hitap eden bitkisel sabunlar arasında yer almaktadır. Baktığınızda birçok sabun çeşidi bulunmaktadır. Ancak argan sabunu gerçekten faydalı bir sabundur. Egzama, sivilce ya da varis sorununuz varsa bacaklarınızda argan sabunu ile soğuk su ile birlikte bacaklarınızı yıkayabilirsiniz. Gerçekten çok fayda sağlayacaktır. İçerisindeki E vitamini sayesinde antioksidan özelliğine sahiptir. Cildin yenilenmesine yardımcı olur. Olumsuz hava koşullarına karşı cildinizi korur. Bunun yanı sıra arkadaşlar yaşlanmaya karşı cildinizi yavaşlatır. Saçın zarar görmesini engeller. Saç derisindeki kan dolaşımını hızlandırarak saçlarınızın daha sağlıklı bir şekilde uzamasına yardımcı olur. Bunun dışında kepek sorunu yaşıyorsanız, saçlarınızda kepek sorunu varsa ya da dökülme gibi sorunlar yaşıyorsanız yine aynı şekilde argan sabunundan yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Evinizde mutlaka bulundurmanız gereken sabun çeşitleri arasında yer almaktadır. Argan sabunu cilt üzerinde oluşan tahriş, yaralanmaları giderir, cildi güzelleştirir, ölü hücrelerin yenilenmesine yardımcı olmaktadır. Tamamen doğal yollardan yapılan bir sabundur. Cildi tahriş etmez, daha çok cildi onarır, cildi besler, tırnakları besler, tüylenmeye sebep olduğu söylenen de mevcut olan saf haliyle pek verilmiyor ama tüylenme yaptığını söyleyenler de yanılıyor bence. Şampuanı olarak da gerçekten tercih edilen güzel bir sabundur arkadaşlar. Evinizde bulundurun. Cilt kurumasını engeller, hücreleri yeniler. Özellikle kış aylarında argan sabunundan yardım alabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim.